Ya ne var ne yok, işler güçler nasıl gidiyor mi?
Ya iş, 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 iş başımızdan aşkın ya.
Ha.
Eh.
Çok kazanıyoruz, çok dağıtıyoruz he.
Yani
Para yordu beni ya.
sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Para insanın başına bela biliyor musun?
He buna.
Yahu kazanmak için bir mücadele veriyorsun.
Ha.
Çuvalla demeyeyim yani, kamyonlarla geliyor.
He.
Ama ya şimdi bunu nereye, ne yapacaksın, nereye vereceksin, ne edeceksin? Oraya yatırım yap, buraya yatırım yap, onu öyle yap, bunu yak ya. Ben bu parayı bir türlü sevemedim.
Nefret geldi bana para.
Ha?
Nefret.
Nefretlik geldi artık paradan. O paranın bir kendine has bir kokusu var ya.
He.
Onu duyduğum zaman midem bulanıyor.
Allah keşke biz de öyle.
YouTuber'mış, mutuber'mış, Şampiyonlar Ligi'ymiş, yok UEFA Kupası'ymış.
Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi mi?
Bizim o tür şeylerde, yani o taraklarda gözümüz olmaz.
Ha.
Bizde her şey helalinden yani.
Anladım.
Şirketlerin başına geçirdiğim adamlar yani.
Ha, başına kesenler değil mi?
Yani aha, genel müdürler.
Anladım.
Müdürler biliyorsun, şirketin başına geçmeyi çok isterler.
Evet.
Yani hani derler ya, para insana huzur verir.
Ha.
Ben hiç öyle düşünmüyorum.
Değil mi?
Ne kadar çok para kazanırsan o kadar işin gücün artar.
Anladım.
O kadar başın ağrır. Hani derler ya, paranın kendine has bir kokusu var.
Evet.
O koku var ya, benim midemi bulandırıyor. Yani yani çuvalla değil kamyonla gelip gidiyor.
Benim de olsa da midem bulansaydı.
He, bir şey mi dedim?
Şey ya. <laughs>
Yok enerjisi, yok bilmem nesi, yok şuyu, yok buyu. Şirketler büyüdükçe, holdingleştikçe iş de büyüyor.
Çok söz yalansız olmaz. E, çok mal da haramsız olmaz. Ne?
Aha.
Ya, ya bak ne diyeceğim Tursun.
Söyle.
Ya bir otuz kırk bin liraya bir ihtiyacım var. Bir yerde bir ödemem var da.
Ses bir iki üç dört beş hey. Sound check. Say hey. Alıyorum.
Ya arada gel tabii ya. Lan ne, ne nasıl adamsınız ya? Gittiğiniz zaman unutursunuz. Geride kalan acmalı.
Ya kendi sen orada doğma büyümesi bari.
Gerçi sen orada doğmak büyümesin ama yani şekil şemalde kaymış sana yani.
Ha. E, kaydı ya kaç sene doğru. Orada doğduk büyüdük he.
Ee,
Ne iş yaparsın, ne yaparsın oralarda?
Ne yaparsın da oralarda?
Ben oradaki keşif uzmanıyım ben.
Ne uzmanı?
Keşif uzmanı, profesörüm yani.
Ne keşfediyorsun?
Biz yerin altında ne var ne yok, maden var mı yok mu, işte onları şey yaparız yani.
Bir şey çıkar mı bak?
Yok, kezen bir kazıya katıldık. Elmas gibi ki bu çamı kesen elmas yok.
Ha.
Öyle şeyler çıkar. Sarı taşlı, kenarı biraz sarı, biraz öyle parlak. Bu avize taşları gibi diyeyim sana yani.
Ya kristalimsi taşlar işte de.
Öyle ha çıkardı oradan. Çocukken onları hep alırdık, toplardık demek. Bir değişik bir maden yani.
Abi biz, bizim orada var o taşlarda. Mesela şimdi o e, şeyde de opal avcıları falan var. O belgesellerde falan opal taşları var. Gerçi o artık oranın toprağıyla veya işte yeraltıyla alakalı bir şey midir nedir? Bizim oralarda o derecede olmasa da muhakkak o değerli taşlar var ya. Bizim orada her taraf dereler, şeyler, dağ taş.
Var, var. Dediğim gibi bizim orada gitsem orayı bulabilir miyim onu da bilmiyorum ya. Şimdi orada bir mahalle kurdular illaki.
O su gitmiştir artık.
Yani o su ya gitmiştir veyahut da su orada koruma altına mı alındı? Ama Allah nasip kısmet ederse seneye memlekete gidersem orada bir araştırma yapacağım.
Git bir bak oraya.
Bakayım yani o dediğim yer duruyor mu? Oraya bir bakacağım.
Git bak abi, git bak ya. Gideceksin bir şömineci, diyeceksin ben şömine istemiyorum. Etrafını gene böyle taş yap benim bir duvarımı. Boruyun geçtiği yere av filtreyi koy.
Onu oynamana gerek yok Emir. O yetmişte kalsın orada.
Anladım.
Tamam.
Bence çok da güzel oldu. Şimdi bu şömine.
Ama sen dur. Yerin burası değil ya.
Hı hı.
Dur ayarlayacağım ben sana.
Şimdi dekoratif olarak çok güzel.
Evet.
Ama şimdi bunun üstüne kestane pişiremezsin.
Ha, evet.
Bunun üzerine su ısıtamazsın, bunun üzerine yemek yapamazsın.
Ha, evet. Evet.
Diyorum ki yine kuzine olsun. Aynı şekilde şu hava şeyini, yani sıcaklığı içeriye veren o filtre var onun arkasında herhalde. O sistemi yapsın, altta gene o şekilde kullan. Kışın şimdi dışarıda kar yağarken evde lahana pişecekler. Hor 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 hor. Bu olmadan olur mu öyle ya? Bunda tamam. Bunda öyle bakarsın ha, güzel yanayı. Odunlarım nasıl gideydiğini için gider.